Hocam ezber mantığına geçmeden önce bir şeyden bahsedeceğim. Hocam bana demişti ki bu taktiği yaparsan eğer yüzüne okumana gerek yok. Ama benim o dönemler yüzünem çok iyi değildi. Zaten ezberim de o kadar iyi olduğunu düşünmüyorum yani. O yüzden ben e, mesela bugün diyelim ki yarın ezber yapacağım ya. Hani bugün yapamam mesela, akşam oldu artık. Verimli saat bitti. Sabah yapmam gerekiyordu ezberi. Ya da işte en dinç olduğum, uykudan kalktığım zaman yapmam gerekiyordu. E, yarın ezber yapacağım ben. Bugün gece yatmadan önce bu sayfayı otuz üç kez okuyordum. Hani otuz üç sabit olsun diye. Normalde otuz kırk arası okunur. otuz üç güzel bir sayı diye otuz üç kez okuyordum ben. Ondan sonra yattıktan sonra bu taktiğe başlıyordum. Size de bunu tavsiye ederim. Çok uzatmayayım ben. E, direkt taktiğe başlayayım. E, şimdi taktiğimizin adını söyleyeyim ilk önce hocam. on beş on beş taktiği. Hani hepsi ayrı. on beş, on sayısı ve on, beş sayısı artık. Şimdi bir sayfa on beş satırdan oluşuyor hocam. Ee, ben üçe, yani hoca da öyle söylemişti bana. Sayfayı üçe böl. Yani beş satırlık beş satırlık bölümler aldı. İşte ilk beş satır, orta beş satır ve son beş satır olmak üzere. Şimdi o on beş on beş muhabbetini anlatayım ben. Ee, ilk bu böldüğüm beş satır için geçerli bu. Bir satır bir satır oku demişti bana. İşte bir satır on beş kez oku, bir satır on beş kez oku. İşte bu beşinci satıra kadar ilk parçayı artık on beşer kez bir satır bir satır oku demişti bana. Ben ama şey yapıyordum. Bağlamak adına bir buçuk satır, bir buçuk satır. Artık hani şu bir buçuğu okudum. Geldim şu bir buçuğu on beş kez okudum. Çünkü öteki satıra bağlayayım ki kolay bir şekilde unutmadan bağlantıyı kurayım. Şurayı da işte on beş kez okuyordum. Burayı da on beş kez okuyordum. İşte beşinci satır şurayı da on beş kez okuyordum ve beş satırımı bitirmiş oldum. Hatta beş buçuk satır yaptım çünkü bir dahaki okuyuşumda burayı bağlamak benim için kolay olacak artık. Şimdi bu on beş taktiğini anlattım. Şimdi on taktiği var bir de. Zaten bu on beşli okuyuşlarda büyük mertebe ezberliyorsunuz. Çünkü öncesi gün yatmadan önce zaten okumuşsunuz. Aklınızda sayfa gece boyu tekrar etmiş yani. Bu taktikle bile birçok kişi ezberliyordur eminim. Benim mesela birçok sayfada artık oturmuş oluyordu sayfa. on taktiğine gelecek olursak hocam, aynı bu yine birinci sayfa, birinci part için geçerli. O beş satırlık parça için geçerli yani. Bu sefer iki satır iki satır demişti hocam bana. İşte iki satır iki satır on, onar kez oku. Şurayı onar kez oku. Ben iki buçuk satır yapıyordum burada da. Çünkü öteki e, satıra bağlantı kurayım. E, okuyacağım yarım satırlık bir bölüm aslında. Ama çok etkisi oluyordu o bağlamanın da benim için.
Tekrardan geliyordum, buradan başlıyordum. E, işte iki buçuk satır okuyordum. Aslında iki satır mantıkta. Artık son parçayı da bağladıktan sonra son parçayı da biraz yukarıdan başlıyordum ki şöyle iki satır olsun. Hem de çok okumuş olayım. Ne kadar çok okursam o kadar çok aklımda kalacak. Ve en son olarak beş taktiğine geldik. Bu e, ezberlemeye çalıştığım o beş satırı, okuduğum beş satırı, yine ilk parça için söylüyorum bunu. Bu sefer de beş kez tamamını okuyorum. Yani on beşer kez birer satır. onar kez ikişer satır okudum. Yine birinci parçadan bahsediyorum. Ve beş kez de o e, birinci parçanın tamamını okudum. Artık ilk parçası bitmiş oldu. Bu ortalama ne kadar sürüyordu? Yani on beş yirmi dakika arası ya sürüyordu ya sürmüyordu. Yani mantığa göre baktığımızda ortalama bir saat sürüyordu tamamını ezberlemek hocam. Tabi öncesinde yüzüne okumayı iyi bir şekilde yapmış olmak gerekiyor. Benim için, benim adıma böyleydi yani bu. Aynı şeyleri öteki parçalar için de tekrarlıyoruz. Aynı şekilde. İşte on beşer kez birinci satır, artık onar kez iki satır iki satır okuyorum. Ee, işte birer satır birer satır on beş kez okudum ve tamamını da beş kez okuduktan sonra, yani bu taktikten sonra ben artık eski taktiğe dönemedim. Hatta ben e, bu videonun başında söyledim mi bilmiyorum hocam. Birkaç çekim denemesi yaptım, çok iyi olmamıştı. Ben e, Fetih Hucurat hocam sınava, mülakata son bir ay kala ezberlemiştim. Hatta çok ümitsizdim. Nasıl yapacağımı gerçekten bilmiyordum. Ee, bir de şey taktiğini çok denemek istiyordum. O zaman denedim. Tersten ezberlemeyi çok tavsiye ediyorlardı bana. İşte tersten ezber yap, şöyle iyi oluyor, böyle iyi oluyor. Fetih Hucurat'ı tamamen tersten başlayarak ezberledim. Bu taktiği aynı şekilde tersten uyguladım hocam. Bir buçuk satır böyle okuyordum. Bir buçuk satır böyle okuyarak başladım. İşte bir üst satırdan alıyorum. Bir buçuk satır, işte on beş kez okuyorum yine aynı şekilde. on beş kez okuyorum yine aynı şekilde. beş satır tamamladıktan sonra artık bu sefer tersten bu sefer iki buçuk iki buçuk satır okumaya e, başladım. onar kez okuyorum. İşte iki buçuğu yine onar kez okudum ve tamamını beş kez okuduktan sonra bunda şeyi gördüm hocam. Devamını getirmekte hiç zorlanmıyordum ayetin. Normalde düzden ezberledim o hafızlık ezberlerinde o sıkıntıyı çok yaşamıştım. Ama bu e, tersten ezber taktiğinden sonra artık birçok şey oturdu.